Sokak lambalarına çöken puslar saklıyor beni ötelerden. Şakaklarıma değen bir damla yağmur, bir damla sen. Bir kara tren geçiyor içimden. Koşsam yetişemem. Bir şey kopuyor benden. Tren uzaklaşınca susuyor bütün bir evren. Duruyor yağmurlar, şehir susuyor. Uzaklaşan dumanlardan arta kalan bir damla ben, ıslak sokaklarda bir damla sen. Yağmur duruyor, tren uzaklaşıyor, fırtına sürüyor, sürüyor. Ben hala ıslak, hala sağanak altında ıslanıyorum. Damlalarca hüzün yağıyor, damlalarca sen. Kara tren epey uzaklaşıyor. Karanlıktan başka nedir geriye kalan? Bir damla sen, bir damla ben.